Oğlum adamlar karşısında dans ediyoruz ya. Lan ben sana
Ne yapıyorsun deli?
Ah yandan yandan. Allah Allah, acaba ne yapmış olabilir?
Bir sus.
Arkadaşlar.
Aşkım rahatsız edeyim mi seni?
Ağzına kürekle vururum Ela.
Ama çok önemli bir şey için böldüm.
Ha aşkım söyle.
Seni çok sevdiğimi söyleyecektim.
Ben de seni çok seviyorum Ela. Çikolatalı kurabiyelerim, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Saygılar.
Bugün bir numaralı Kumami ile beraber video çekeceğiz. Biliyorsunuz ki Midstein yani Livik'teki ana binaya çok fazla insan atlıyor. Yani bir diğer deyişimle villanın farklı haritadaki versiyonu Midstein. Biz de şimdi Ela Manitam'la beraber Midstein'e gideceğiz ve çatıda dans edeceğiz. İnsanları trolleyeceğiz. Hazırsanız videoya geçelim ama geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer ki çok çok gülerseniz yorumlara da yazın. Bunun part ikisini de çekeceğiz. Hadi o zaman let's go. Şimdi arkadaşlar biz kaldığımız yerden devam edelim. Durdukça duruyoruz çünkü. Hemen hızlıca Livik eşli açıyoruz, tamam mı? Allah'ım inşallah var ya, bak geçen denediğimizde bir beş yüz kere falan öldük zaten. Lan beşeni aç. Ela! Ela! Kanka beşeni açmışız. Ela!
<laughs> Kanka ne işimiz var burada?
<laughs> Dön bir dön. Dön dön. Patro hastası ne yapıyor?
Hmm, seni seviyorum. Sen ne yapıyorsun?
Olur olur. Yeriz yeriz.
<laughs>
<laughs> Ay. Tümünü ver.
Aşkım, dur.
Allah'ım ne olur misteğini atlasınlar.
Yolcu. Kanka durdu.
Amin.
Durdu, dans ediyor.
Lan. Lan çocuğum. Ya oğlum misteğin çatı gel.
Midstein çatı.
Kalbim. Oğlum niye hazama takıldı böyle, hep senin yüzünden oldu ha.
Kalbi. <laughs> Alır alır.
Yeriz yeriz.
<laughs>
Kanka dans hazırla, dans hazırla, direkt hazırla. Ay yandan yandan.
Çabuk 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 çabuk.
<laughs> Ay yandan. Vurma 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 vurma.
Ya ayıp ya vallahi ayıp ya.
Oğlum. Oğlum vurma dedik ya.
Ya ayıp.
Ela öldürüyorlar bizi ya.
Kanka bir de lootumuzun başına geçmiş, ne yaptım ki ben diyor. Bir sus.
Allah Allah. Acaba ne yapmış olabilir? Arkadaşlar dans bir sanattır.
Bir düşünelim.
Sizin sanata saygınız yok mu? Ne güzel dans ediyoruz orada ya. Alo.
<laughs> Kulağım.
Aa bunlar ana sarılıyorlar.
Ayıp.
Hocam aile var, aile.
Aga be.
Aile var. Aile var, aile.
<laughs> Ayrılın, çocuklar izliyor bunları.
Lan! Yanlış uçuyorum Ela. Hiç söylemiyorsun da.
<laughs> Aşkım ben seninle bütün yanlışlara varım. Yürü.
<laughs> Ya Allah.
Devam.
Oğlum kimse bana daha önce böyle yürümemişti var ya. Dans!
Ay çarpma beni.
Başlasın. Oh oh yandan.
O zaman dans.
Kimse inmedi lan. Ela. Kimse inmedi.
Ama.
Duygusuzlar ya.
Dans edeceğiz ya. Kanka şuradan bir ses duydum.
Sesimi duyan var mı?
Ah, ah, yandan.
Ne duydun? Hadi dans edelim o zaman.
Dur dans ediyorum şurada sanat yapıyorum ya. <laughs> Helal helal helal. Helal.
Duygusuzlar ya.
Bak bak biri rush atıyor. Lan dansa saygınız bu kadar mı ya?
<laughs> Bana sıkıyorlar.
Kankamdan uzak dur. Oh oh yandan yandan. <laughs> Hayır hayır hayır. Vurma vurma. Don't shot bro, don't shot bro. <laughs> Ya, ya gerizekalı.
Nisa.
He.
Benim morali sıfır sıfır sıfır.
Niye lan? Alo. Dur kardeşim geçme, sesimiz geliyor mu?
Alo.
Lan sesimiz geliyor mu ya?
Necmi Çiçek.
Deniz.
Nisa, Nisa,
Ha?
Onu da sana verelim, al götür.
Ha ha ha.
Nisa. Yayıncı mısın?
Yok.
Hayır, TikToker, TikToker.
<laughs>
Allah Allah.
<laughs> Sen kimlerle randevulaşıyorsun?
Hüseyin çatıya gelin. Aşkım iftira iftira.
Manitan yanında.
Ben ben asla öyle şey yapmam.
Aşkım çok sarhoştum ben sandım değil mi?
Yani. Evet. Kesinlikle.
Tamam, <laughs> affettim. Ay hayır.
Hocam, hocam inen var mı?
<laughs> Aşağı düştüm ya.
İnen var mı? Ülo,
Aşağı düştüm.
kanka kimse gelmedi la. Hocam Midstein'deyiz Allah aşkına. İyi misiniz ya?
Ah kanka burada burada birileri var.
Marked a location.
Ay. Ay.
Bak şimdi ne yapacağım? Oh oh yandan yandan. Oh oh. Şaka gibi ya. Midstein bomboş ya. Gel de kafayı yeme. Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Hello hello hello. <laughs> Kanka.
Geldi. Nasıl bakıyor bir de bak, duygusuz ya.
Bak eğim koymuş işsiz ya.
Kanka direkt çıkıp tekrar dans etsene.
Dur yapacağım şimdi.
Yatıyor.
Hocam dans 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 dans.
Bak bak yapa yapa geliyorlar ya.
Yapa yapa geliyorlar ya. Ay hiç görmüyoruz şu an.
Ay, hiç görmüyoruz şu an. <laughs>
Ya raşat emre yüzsüz.
Yatma tuşunda.
Kanka gel gel gel.
Kanka bak, Araplardan taktik aldım.
Burada dans edelim.
Böyle vuracağım onları.
Dur kardeşim vurma.
Sen dans et, ben vuracağım onları.
Bak ben dans ediyorum kanka.
<laughs> Vuracağım.
Oğlum adamların karşısında dans ediyoruz ya. Ay Allah'ım ne olur şu düşmanlar birazcık sakinleşsinler. Çok gerginler çünkü.
Aa geliyor ya, ya bir tane geliyor. Alo. <laughs> Bizi, bizi duyuyor musunuz? Lan.
Uzaklaştık.
Hayır ne olur aşağı açma. Hayır aşağı açma. <laughs> Hayır aşağı it. Adama dans.
Ya Allah'ım ya. Vuruyorlar mı?
Hayır.
Ay şimdi seni kurtarmaya geliyorum. Darari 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 darari.
Nasıl geliş manyak.
O zaman ben.
Lan. Ne yapıyorsunuz
Çok mu komik?
Hala kanka kanka. Kalbim. Kafayı yiyeceğim ha. Yine dans edeceğim. İnat değil mi?
Geliyorlar. Geliyorlar.
Dans zamanı. Aa,
O zaman dans. Ay vurdular çocuğu.
Adam öldü lan.
Kanka çocukları bitirdiler.
Vurma vurma. Vurma. <laughs> Ela.
Ya vurdu.
Kanka silah versus yumruk niye atıyorsun adama?
Ya ne yapıyor? Öpücük mü atıyor?
<laughs> Ya.
Aleykümselam var kankam.
Kankam isteyin çatıya gelsene. He.
TikToker olan Nisa mısın?
He, he benim o he gel.
<laughs>
Aa, Ela Ela uçamayacağız kanka, uçamayacağız.
Kanka uçacağız uçacağız.
Uçtuk ya, ben professional bir paraşütçü olarak.
Sen bir sakin
Oğlum kanka midstein tamamen boş bence. Memiş.
alfabesiyle çatıya gelin yapacağım onlara, dur.
Lan ben sana attım ya.
Ne yapıyorsun deli?
<laughs> Sen niye ölmedin? Ana adam adam kanka adam.
Aşkım beni de vursana.
Dans zamanı.
Kanka dans.
Oh oh yandan yandan. Oh oh. Dur kardeşim bu tarafa bak. Ela ela ela. <laughs> Abi dans et.
Ya bunlar ne istiyor senden ya?
Ya zararsızım ya, dans ediyorum ya.
Ehe.
Kardeşim Allah'a emanet ol.
Allah'ım etsin bacım.
<laughs> Bu nasıl öyle bir şekli ya?
O nasıl ölümdü ya?
Ya biz genelde insanlarla e, konuşmaktansa Ela ile bildiğim baş başa romantik bir video oldu.
Kardeşim helikopter.
Sardı ama ya, özledim keratayı zaten. Aliya!
Kanka bunlar benim selamımı almadı.
Lan Allah'ın selamını alsanız sana. Şerefsizler. Vatan haini.
<laughs>
Uçaktakiler selamünaleyküm.
Arkadaşlar uçak Türk var mı?
Aleykümselam.
Uçakta Arap var.
Zengin misin? Bizim Gamze manita arıyordu Arap.
Ana Nisa geldi lan.
<laughs> Gamze senin için düştüğüm hallere bak kanka. Bulacağız kanka, söz. Söz bak bulacağız sana Arap bir koca. Yat ve dede amca mekanına. Neredesiniz lan? Bak dans ediyorum, dans. Oğlum ya. Ela kanka.
Yine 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 vurdular ya.
Kahraman. Bak roşet atıyor psikopat.
Duygusuzlar. Bu kız bana bu kadar düşmedi ya. Ayıp be.
<laughs> Ya yiyorlar kanka buna hayırsız.
Kanka gözlerimin önünde birbirlerine raşlıyorlar.
Ya <laughs> ya.
<laughs>
Bir daha çıkacağım, bir daha.
Aga bitirdiler lan Türkleri.
Oh oh yandan yandan. Ela! Ela! Kafayı Tutsana. <laughs> Tutuyor da. Cana bak. Allah'a emanet yaşıyoruz. Bak bak eğim aldı. Dikkat et.
Hayır hayır bak bak öyle bir şey öyle bir şey.
Kanka sen duvar dibinde bekle. Ben geliyorum. Lan ya.
<laughs>
<laughs> Hain bir de gülüyor ya.
Kanka gör. Aa zıpladı. Dur dur.
Kanka o vurmak için zıplıyor. Dur kardeşim vurma.
Dans mı?
<laughs> Vurma. Vururum bak sizi.
Sen de vurma ya.
Lan silahımız bile yok.
Ya vurmuyoruz vurmuyoruz gel.
Vuran top. Vuran top.
Vur.
Lan.
Kanka ben gidip adamı getirip geleceğim dur.
Kanka ölersin.
Sen, Sen kal orada.
Aşkım ölersin.
Alo.
<laughs> Alo.
Alo. Vuruyor duymuyor.
Bak.
Ay bir de kapıyı kapatıyor.
Geliyor.
Geleyim mi?
Gelme.
Gel bakayım nasıl geliyorsun.
<laughs> Gelme. Vuruyor ya.
Gelmeyeyim mi?
Vuruyor mu? Vurarsan gelme.
Bak vurmuyorum
Gördük az önce, çok sağ ol. Ela.
<laughs> Gel bakayım gel kanka da.
bak.
<laughs> Gel gel.
Bak geliyorum ama.
Ya gel artık <laughs> Allah rızası için.
Ama bak vurarsan topsun. <laughs> Kanka bir şeyler oluyor orada ya. <laughs>
<laughs>
Bak
Kanka
Geliyorsan gel ya.
abla geliyorum bak Nisa abla.
dans etmiyorsun şu an.
Gel gel lan.
Bak geliyorum.
<laughs> Ya gelişe bak.
<laughs>
Tek misin sen?
Ben tekim.
Canın kaç?
Efendim?
Canın var mı?
Bunun canı fulldür. Bunun full artı fulldür kanka. Bu buz bile basmıştır.
Canım full benim.
Bize bir kit atsan iki tane. <laughs> Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Al abla al.
Hadi bir tanesini aldım dur. Al.
Aa, biri daha geliyor.
Kanka.
Abla siz ne yapıyorsunuz?
Aşkım şu altı x'i şuna taksana Nisa.
Dans ediyoruz.
Nisa. altı x'im var aşkım. Ah.
Aşkım çok yardımcı oldun altı x için dürbün falan.
Adam geliyor.
Çok sağ ol. İyi ki varsın aşkım.
Ya ne demek ne demek ya feda olsun.
Nerede adamlar? Oğlum daha yeni geldiniz ya.
Ee,
Ya bizim binada.
bizim, bizim binadaki bizim, bizim çocuk, çocuk ya. ya. Sen bizim çocuk musun?
He.
Evet.
Kardeşim dur.
Kardeşim tutacağım da Hepsi duygusuz bunların.
Dur kanka ben onlara şimdi dans edeceğim, akıllarını alacağım. Oh, oh. Rushlıyorlar mı sanki?
Geliyorlar.
Bak sıkan top, sıkan top.
Evet.
Kanka sıkan top.
Bizim çocuk bot vurdu galiba yine.
<laughs>
Gel gel.
Bot vurdum bot.
Hayır tamam. Hayır tamam.
Professional bot vurucu çıktı yani.
Gel.
Kardeşim bak bot var burada.
Kanka, kanka beni bırak sen devam et.
Geri gel.
Nerede lan?
Nereye bakıyorsun? Gel bu tarafa.
Hmm, geldim.
Stop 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 stop.
Aha geliyor. Geliyor bak burada geliyor.
Bak bomba attı ya.
Bomba atarak geliyor bir.
Yam yam bir tavana baksa görecek bizi aslında.
<laughs>
Alo.
Bana dans ediyorum kanka.
Alo. Alo. <laughs>
Gel buraya.
Kanka. Helal Canela. Helal Canela.
<laughs>
Yo. Vurmayın lan artık. Yeter. Oh oh. <laughs> Yandan yan.
Ben, ben basayım da seni koruyayım.
Nereden sıktı o görünmüyor bile.
Dağdan.
Vurdular bizi, kıydılar la.
Bak onları ben kükreyim.
Aşkım şuna kükre gel. Bak bak.
Watch out!
Duruşa bak.
Gel lan.
Korktun mu? Korkmamış.
Bak bak. <laughs> Oturuk adamı izliyoruz. Ne vurdun ya?
Aa, burada ya benim manita yine düştü ya.
<laughs>
İnşallah bizim çocuktur bu.
İnşallah bizim çocuk bu.
Oha oha gel ağzıma at.
Aa.
Gel ağzıma at. Motorla atıyor öyle.
<laughs>
<laughs>
Nisa gel.
Kanka. Ağlayacağım ha. Yeter bir sal ya. Gel bir de sen vur.
Oo, arkada keskin nişancı atıyor.
Lan.
Aga be.
Oha! Helal!
Oha.
Helal gel lan. <laughs> Bak vuran top.
Yanlışlıkla biraz fazla çarptı galiba.
Vuran top. <laughs> Vuran top dedim ya.
Ki.
Yapma yapma çocuk.
Vuran top dedim ya. <laughs>
Oğlum vurmayın vurmayın.
Helal.
Tamam sen vuruyorsun.
Kanka ben yanındayım kanka.
E, tamam dur kafamı karıştırma o zaman. Niye vurma diyorsun? He vurmuyorsun. Bak şu an ikna oldum vurmadığına. Yürü git.
Kanka ne oldu burada az önce?
Kanka. <laughs>
<laughs> Allah'ım.
Bu ne ya? E kanka sıkıyordu.
Pardon. Kanka iyi yaptın ya. Doğrunun yanlışın her zaman arkandayım aslanım. Bunu her zaman bil yani. Alo.
Hadi bakayım.
Bizim binada mısınız? Neredesin? Allah'ın cezaları. Burada. Bizim bina. Vuran top. Vuran top. Alo. Sesimiz geliyor beyefendi. Beyefendi. <laughs>
Geliyor. <laughs> Geliyorlar.
Geliyorlar kanka.
<laughs>
Yanına yokmuş gibi geliyorlar.
Aa duydu duydu.
Duydun mu bizi?
Geliyor sesin geliyor.
Sesim geliyormuş.
<laughs>
Sesim geliyor mu?
Çatıda mısın?
Kit var mı? Ha, çatıdayız.
Flashlayıp patlama yok mu bombaya?
Bak vuran top. <laughs> Ben aslında yokum. Kanka motolof, motolof atıyor.
Ya.
Ama niye bunu yaptınız? Ayıp değil mi? Ha?
Kardeşim.
Biz sizi sıktık mı? <laughs>
Ayıp değil mi? Önümden geçip gidiyor. Ayıp be kardeşim. Kanka. O zaman dans.
O zaman dans.
Araba geldi. Vurun onları, biz geliriz. Arada kaynamayalım kanka, gel.
Biz ufak bir işimiz var.
<laughs>
İnfo veriyor ya bir de. Dur ben yönlendireceğim sizi.
Dur ben yönlendireceğim sizi. Dur bak dur.
Dur bak dur.
Bak binada binada. En üst katta dur şurada şurada.
Nerede nerede? Aa bak şurada adamlar, gördünüz mü?
Ne güzel. Onlara dans zamanı. Ela! Ay aşkım, ölüyor muyuz?
Sağdan sıkıyorlar gelin.
Ölüyor muyuz? Adamlar kalabalık usta. <laughs>
Gelin dört.
Ay ölüyor muyuz? Hmm.
Ya bak öpücük atıyorum mermi atıyor ya.
Öpücük atıyorum, mermi atıyor ya.
Hey.
<laughs>
Ayıp be kardeşim.
Ben öpücük atıyorum mermi atıyor. Kanka git bir daha yap bakayım, ben hazırda bekliyorum.
Mermi atsam öpücük atarlar.
Mermi atsam öpücük atarlar.
Duygularını aldırmış adam ya. Öpücük atıyor. Ağlayayım ben.
Uzaklaş uzaklaş. Ela uzaklaş.
Kanka bak, bak gördün mü? Kıyamadım ona.
Ela gel. Ela.
<laughs>
Ali ön atla Ali. Nerede o ya?
Kıyabiliyormuş kanka. <laughs>
Abi pis pişman.
Koşuyorlar, görüyor musun?
Bak düşman düşman.
Şurada.
Aslansın, yaparsın. Bak orada orada.
Aldınız onu, hadi. Hadi alın. Vurun ya. Silah. Lan aşk.
Hadi ben öpücük atacağım, sen mermi at.
Bu kim lan? Lan! Lan!
Aa!
Bak silahım yok. Silahım yok.
Ne?
Silahım yok. Bak uzak dur lan manitadan.
Batuhan.
Aklını alacağım senin.
Kanka.
Öldün. Bir tane bombam vardı, artık o da yok.
Dur dur.
Ela.
Bir daha söyle bak.
Ne oluyor lan?
Kahvenin yancısı olmayacak.
Bu, bu abiler turnuvada galiba, anladım. Ya <laughs> kanka A M vurdu.
Abi sizin ev e-sporcu yeri mi?
Nisa bir sana bu kadar düştüm, bir de senin için bu kadar düştüm kanka. Burada drop var bak, A M B'li kesin burada. Sana da öpücük atayım.
Ya bir gel şuraya, vuracağım kafana ya.
Ya. <laughs>
Kanka vurayım mı?
Lan!
Ya.
Ya al işte ya.
Ya.
<laughs>
Ben kapatıyorum artık ya. Buralar bizi yumruk atıyorlar, bir şey yapıyorlar ama ilerliyoruz, farkında mısın? Bak ikinci bölümü bunun daha bomba olur bence.
Guga la guga.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Ela'yla bu video serisinin ikincisini gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin ve videoyu beğenin. Bir de son olarak kanala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yavaş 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 beş yüz bine doğru gidiyoruz. Bunu hızlandırmak sizin elinizde. Beni mutlu edersiniz gerçekten. Her neyse arkadaşlar, e, video izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Hoşçakalın.